Evet.
Evet, sonunda muhteşem ikili yan yana sayın seyirciler. Sarı kulvarda.
<laughs>
Müşteriler rahatsız oluyor abi, bir dakika.
Yok yok, olmaz müşteriler ha sorsana. Yok müşteri, bizim müşteriler eğitimli.
Yok. <laughs> Belli bir mecra.
Şey diyeceğim, böyle sürekli burada çekim oluyor ya sürekli, yer çekimi.
Evet.
Çekim yer çekimi. <laughs>
Evet, sonunda Yalçın abi yıllarca beni çekti. Aileme fokusladı.
Ha.
Babamı deşifre etti tüm dünyaya.
Tek rakibin kim?
Tek rakibim Türk Hava Yolları Hüseyin Hava dedirtti.
Yok yok lan, baban senin oğlum, baban senden daha komik bir kere.
Hüseyin Hava işte. Hava.
Ha.
Hüseyin Hava Yolları. <laughs>
<laughs> Şeyi soracağım. Biz Köyceğiz'de şeyde Tuana Restoran'da bir tane video çekmiştik, esnaf yakınmaları diye. O esnaf yakınmalarına
Abi Köyceğiz'deki adam esnaf ne diyor biliyor musunuz? Tüm dünya diyorsun. <laughs> İnternetten satış başladı diyor bizim iş arası. Ulan salak seni. <laughs> Köyceğiz'de kaç kişi internete girip <laughs> Chuck Norris.
şey diyeceğim. Şey soracağım. Yeni geyik şu, sezona girerken internet siteleri, online satışlar çoğaldı. Herkes deliler gibi internetten alışveriş yapıyor. Hiç kimse sokağa çıkıp alışveriş yapmıyor.